Hadi bakalım güzel güzel uyu.
Masal?
Masal mı? Masal için çok geç bir tanem. Ya parti ya masal. Sen bebeklerini niye öyle dizdin?
Yeni oyun yaptık Bahar ablamla.
Anlat bakayım nasıl bir oyun bu?
Ece bebek Bahar bebekle uyuyor.
Hı hı. Murat bebek ne yapıyor orada?
Başlarında bekliyor. Hani sen bekliyorsun ya benim başımda.
Yasemin bebek ne yapıyor peki orada?
Mutfakta. Hep mutfakta yemek yapıyor.
Şu başımıza açtığın derde bir bakar mısın?
Ne derdi?
Bahar tabii ki. Yani bu kız ya akıl hastası ya delirmiş gibi bilmiyorum.
Yine mi ondan bahsedeceğiz biz ya? Ya biz neden bir türlü ikimizden bahsedemiyoruz?
Bak ben sana anlatayım. Bak bu ne biliyor musun? Bu benim Yasemin bebek. Hı hı. Tamam mı? Mutfakta duruyorum. Sen neredesin biliyor musun? Ece'nin odasında, Bahar'la birlikte, uyuyan Ece'nin başucunda. Anlıyor musun? Küçücük çocuğa kurdurduğu oyuna bak. İnanabiliyor musun buna? Yani beni bu evden göndermek istiyor, yerime geçmek istiyor.
Yasemin, ya sen ne dediğinin farkında mısın? Elindeki bir oyuncak. Ece'nin oyuncağı. Çocuk oynuyor onunla.
Murat sen ya safsın ya da saf numarası yapıyorsun. Ya da bilmiyorum ikiniz belki birlik oldunuz.
Yeter ya. Gerçekten yeter Yasemin. Yeter. Ben gidiyorum. Sen delirmeye başlamışsın.
Bence evden gitmen en doğrusu Murat.
Efendim?
Bence evden gitmen iyi olur. Bavulunu topla, evden git.